iOS cihazlarda green screen efekti nasıl yapılır? Gelin birlikte inceleyelim. Tech Kanal'dan selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte iOS cihazlarınızda imovie kullanarak yeşil perde nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Videolarınızın üzerine bu yeşil perdeyi ekleyerek o yeşil kısmı silip ana videoyu kullanabilirsiniz. Yani bu kısaca green screen efektini, yani bu yeşil perde efektini birçoğunuz muhtemelen duymuş veya görmüşsünüzdür. Çokça sık kullanılan bir yöntem. Video uygulamalarında, filmlerde vesaire çok fazla kullanılıyor. Şimdi biz bunu iPhone'da kısaca incelemeye çalışacağız. İsterseniz gelin birlikte bakalım. İlk önce kullanacağım videoları göstereyim. Şimdi benim bir tane böyle bir videom var. Orman videosu, böyle üzerinden sisler falan var. Diğeri de böyle bir video. Evet, böyle bir dans eden değişik bir şey. Evet, bunu kullanacağız. Bunun arka planındaki o yeşil hattı sileceğiz. Yani şu yeşil plan kalkacak, direkt videonun üstüne eklenecek. Şimdi nasıl yapıldığına gelin birlikte bakalım. Ana ekranıma döndüm. Şimdi buradan gelip iMovie'yi açacağım. Yoksa cihazınızda indirebilirsiniz App Store'dan. iMovie'ye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran açıldı. Buradaki projeler kısmı var. Buradan proje yarata tıklıyorum. Şuradaki artı butonuna basıyorsunuz. Film diyorum. Dedikten sonra böyle şeyler çıktı. Dedikten sonra burada videolarım falan çıktı. Sizde bu kısım direkt böyle çıkmazsa ortamlar kısmında muhtemelen şöyle bir şey vardır. Bu dört tane seçenek var. Buradan videolara tıklayın veya fotoğrafın üstüne de ekleyeceksiniz, o da olabilir. Buradan seçebilirsiniz videonuzu, artık neredeyse tümünde mi diğerinde mi. Ben buradan seçiyorum. Sonrasında tike tıklıyorum ve film yarat diyorum. Videomu seçtim. Gördüğünüz gibi böyle bir video. Şimdi bunun üzerine yeşil perdeli o görüntüyü ekleyeceğim. Bunun için artıya tıklıyorum. Benimki tümünün içerisinde. Buradan seçiyorum videomu. üç noktaya tıklıyorum ve buradan yeşil mavi ekran seçeneği var, görüyorsunuz. Buradan bu seçeneği seçiyorum ve ekledi ve arka planı da sildi. Gördüğünüz gibi şu anda gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi efekti uyguladı. İşiniz bittikten sonra sol üstteki bitti yazan kısma tıklayabilirsiniz. Daha sonra şu alttaki üç tane buton var, görüyorsunuz. Ortadaki paylaş butonuna tıklayın. Daha sonra videoyu kaydet deyip istediğiniz çözünürlükte kaydedebilirsiniz. Ben videoyu fazla uzun tutmamak adına şu anda kaydetmeyeceğim. Bunlardan herhangi birini seçip kaydedebilirsiniz. Kaydedilmiş halinde şu anda ekranınıza yansıtacağım. Buradan izleyebilirsiniz. Efekt kısaca bu kadar dostlar. Gayet kolay bir yapımı var. Belki kullanabilirsiniz eğer böyle seviyorsanız bu tarz şeyleri veya işinize yarayacak efektleri de kullanabilirsiniz. imovie güzel bir program, böyle küçük ama işinize yarayabilecek. Hani genel olarak telefondaki videolarınızı kısaca düzenleyebileceğiniz güzel bir uygulama. Ben seviyorum. Oldukça basitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan bize abone olup takipte kalabilirsiniz. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi ve tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.